Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma yeniden hoş hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle anneme yardım edeceğim. Ama yani öyle bir yardım. Annem şu an çalıştığı için artık çalıştığı için işleri zor yapıyor. Yorgun argın eve geliyor. Ve bu kadar dünyaca çamaşır ki annem benden hep ister ama ben anneme yapmam. Tamam annem der ki tamam yapmazsan yapma der. Ben yaparım der. Ama annem bir saat önce yetişti. Önceden yarım saate bitiriyordu ama artık öyle yapamıyor. Çünkü e, o da şey, adını siz söyleyin. İşe gittiği için şey yapamıyor. Şimdi ben bu çamaşırları katlayacağım. Annem buraya girdi mi yani yaptığımdan haberi de olmayacak. Belli bir şey var. Şu an ne yapıyorsun diyecek. Ben videoda çamaşırlarımı gösteriyorum diyeceğim. Yani eğer öyle bir şey derse ya da girdiğinde ne yapıyor bu derse katladığımı görmeyecek. Çünkü gizlice katlayacağım. Sonra buraları ayrı ayrı koyacağım. Saklayıp da koyacağım. Sonra onları teker teker yerleştireceğim. Sonra annemin yatağını düzenleyeceğim. Sonra annemin yatağını düzenledikten sonra da düzgünce e, evdeki işleri yapmış olacağım. Yani evdeki işleri demeyeyim de annemin yapamadığı işleri. Yani yorulduğu işleri yapmış olacağım. Şarjım azaldı ama olsun. Zaten yarısını size çekerim. Kardeşimin atletini şu anda katladım. Şöyle şuraları katayım. Şöyle. Bu kadar mesafeye gidebiliyor muyum? Laflarımı çektim gene katayım. Şimdi kalkmışlar nerede? Arkadaşlar annem girmez odaya. Annem şu anda bayağı bir yorgun. Şöyle yapayım. Bunu alalım. Görmediğinde inşallah. Koyalım.
Bu ne biçim şey? Bu <laughs> şurası kesilmiş ama burası kesilmemiş bir şey. Ay ben bunları yar sıralıyorum. Ama ben yar sıramıyorum ki. Şey yapıyordu bunu Melike. Ama çok güzel olmuş ya. Tabii ki başkalarının şeyini de izliyorum. Ee, yorumlarda şarkısını ama onları çok sevmiyorum. En çok Orkun Işıtmak'ın. Ama Orkun Işıtmak versus şey yapmışlar, bunu siz söyleyin. Enes Batur. Ha, sokaktaki sokakta düelloları izledim ben. Böyle yapıyorlar adamlar. Adamları soruyorlar. Diyorlar ki en çok kimi seçerdiniz? Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur. Orada Lord of Murad'ın annesine sorar, sorsaydılar derlerdi ki e, tabii ki de Orkun Işıtmak derdi. Ben de Orkun Işıtmak'ı çok seviyorum. O Lord of Murad'ın annesi. Ben de Orkun Işıtmak derdim. Bu arada arkadaşlar saat daha daha demeyeyim de saat şu an on iki gibi bir şey, bakayım bir. Öps. Nerede bu? on iki on geçiyor. Arkadaşlarım beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Şaka ya. Nasıl beş dakika sonra çıksınlar? Yok on beş. beş kere beş, otuz beş dakika sonra çıkıyorlar. Yok yirmi beş dakika sonra çıkıyorlar okuldan. O zaman onları da küstüm şakası yapacağım. Onları demeyeyim de onlardan bir tanesini. Canım istedi. Ama onu diğer kanalımda bulacaksınız. Diğer, çünkü telefonumla yapacağım şakayı. Diğer kanalın adı şey, Zeka Kutusu. Daha çekmedim, onu çekeceğim. İşimi yapayım. Ve dünya kadar çamaşır yok aslında. Çok yok. Şu an annem de ayrı bir iş yapıyor ama bunu yapmıyor. En sevmediği iş budur. Tuvaletle ilgilenme işlerini severim yapar yani.
Umuyorum benimle taşımak gibi bir hayat olsun. Bundan sonra favori şarkım bu. Bağımlılık yapıyorum. Sanki ben haberimi diye bir heyecan yaptım ki anlatamam, saçma bu. Çok güzel çok havalı, gerçekten güzel bir kadına. Şişman dinleyeni parodi. Bu cesaret nereden geliyor bir haftadır izliyorum. dört milyon daha haberlerim bu ikiliyi sevenler. Yarın sesin çok güzel vallahi ki. Manyak yakışıklı bir arada. Seviyorum lan sizi. Anladığım şekil bu. Adam ünlü bir YouTuber. Bana abone olun olurum. Dönerse senin de çok güzel. Döner değil ama o dürüm. Favori şarkım bağımlılık yaptı dinliyorum yani. Olamaz bu abi, oha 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 hala. Dinlemeye devam edenler oha oha oha. Öf. Oha. dört milyon izlenme, bir milyon bir milyon gelse. Yüz bin kere beğeneceğim. Şok poşetiyle A yüz bir'dir. Bim nerede diye sorun. Şok poşetiyle A yüz bir'dir. Bim nerede diye sorun. Şok poşetiyle A yüz bir'dir. Bim nerede diye sorun. Şok poşetiyle A yüz bir'dir. Bim nerede diye sorun. Bu kadarını biliyorum. Ee, devamlı hala galiba şok poşetiyle A yüz bire gir diyor hala. Orada elinde şok poşetleri var. Dört tane de şey uzaylı gibi dönüyor dönüyor sonra gidiyor sonra bir daha aynısı oluyor. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii erkek izleyicilerden ya da kızlar da olabilir, fark etmiyor. Kızlar da oluyor mu bilmiyorum, kızlar isterler mi? Benim kardeşim böyle kotlar alır. Babam hep onu alır. Çoğusu zaten evde alt giyimlerinden kot. Ve e, aldığı kotların hep şuraları yırtık oluyor. Aa, yani model değil. Oynuyor oynuyor artık yırtıyor, yerlerde sürünüyor falan. Sonra biz de dedik yeni kot almayalım. Bize bunun fikri bir adam verdi. Sonra adam dedi ki işte yeni kot almayın, ne para vereceksiniz, yoksa biz yeni kot almaya gidiyorduk. Adam dedi ki böyle desenler yaptırabilirsiniz dedi. Kadri Cangil de bunları yaptırdı. Şöyle bir şey oldu. Giyiyor Kadri Can yani.
Seviyor. Bu arada Kadriye Can'ı bilir misiniz bilmem, kardeşim. Bunu diğer video, yani diğer kanalımdan kesinlikle biliyorsunuzdur. Yani çoğu videom zaten onunla çekildi. Çoğu demeyeyim de birkaç videom onunla çekildi yani. Kesinlikle onu, oradan biliyorsunuzdur. Diğer kanalımı seyrediyorsanız. Ama bu kanalda hiç ondan bahsetmedik. Kirliyse ama sonra işte diğer kanalda hiç onlardan bahsetmedik. Bu yüzden bu kanalda ondan hiç bahsetmedim. Bu yüzden bilmiyorsunuzdur. Diğer kanalıma girin ama bulursunuz kardeşim. Küçük bir şey böyle. Çok küçük değil. Ama benden iki buçuk ay küçük. Ay demeyeyim de küçük. İki buçuk yaş küçük. Şu an annem sesimi duyamıyor. Çünkü tuvalet. Aslında tuvalet hemen yatak odamın yanı. Ama duyamaz. İşte yani duyamıyor. Neden diyorsanız. Giriyor galiba. Giriyor. Duşakabine giriyor. Saçın çok güzel derler ki yakışıyor da. Seviyorum ya sizi. Anlatıyorum şekilde. Annem de biliyor tabii. Bana doğru. Dönerse sonra çabuk gider. Döner değil ama öldürürüm. Favori şarkım yok yaptığını bilmiyorum yani. Olamaz bu ne yapıyor? Demeye devam edin. Yok milyon izlenme bilmen lazım. Yüz bin kere bence. O, yani o yorum benim için de geçerli bir şey olsun. Çünkü cidden elimizden gelse bence Orkun Işıtmak izleyenlerin elinden gelse yüz bin kere beğenirler diyeceğim yani. Bence öyle derler. Ben bile öyle derim çünkü. Ama bence değil. Bunu ne yapalım biliyor musunuz? Benim değil bu. Arkadaşımın kalmış okuldan. Onu şuraya koyalım. Annem oradan alır. Bu annemin tişörtü. Askılı bir tişört. Yazın annem hep askılı giyer. Dayanamaz çünkü sıcak. Ama siyah da giyilemez yani.
Arkadaşlar şarjım şu anda bitiyor. Şu an şarjım fena bir şekilde bitiyor. Ben bu bitince arkadaşlar bu iş ee, neyse işte bugünlük bu kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Şarjım yani neyse. Şimdi ne yapalım? Şimdi aynı az önceki gibi. Diğer kanaldan şimdi Zeka Kutusu'ndan da devamını izleyin. Şimdi bu kanalda bitiriyorum. Zeka Kutusu kanalında devam edeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.